Mekanikler, sürücüler bu basit numarayı çözdüğünde kesinlikle nefret eder. Neden mi? Çünkü araba sorunlarının yüzde doksanını tamamen ücretsiz bir şekilde çözer. Aynen öyle. Alet yok, yedek parça yok ve altı yüz dolarlık bayi ziyareti yok. Ve bunu bir kez öğrendiğinizde bir motor arıza ikaz lambası, tekleme veya garip vites geçişlerine asla aynı gözle bakmayacaksınız. Bayiler bunu asla çözememenizi umuyor. Çünkü eğer çözerseniz bir uyarı ışığı yandığı her seferde onlara para vermeyi bırakırsınız. Sonuna kadar kalın. Son sıfırlama aslında arabanızın sürüş şeklini değiştirir ve çoğu sürücünün bunun varlığından bile haberi yoktur. Ama açık olalım, bu bir numara değil, bu sihir değil. Profesyonel mekaniklerin her zaman güvendiği, gerçek, test edilmiş bir hiledir. Sadece bunun için sizden para almayı tercih ederler. Görünüşe göre arabanız yuvarlanan bir bilgisayardır. Tıpkı telefonunuz veya dizüstü bilgisayarınız gibi sensörler, modüller ve dijital sinyallerle çalışır. Arızalanabilir. Sensörler hatalı bilgi gönderir. Modüller senkronizasyondan çıkar. Ve bu olduğunda arabanız garip davranmaya başlar. Uyarı ışıkları yanmaya başlar, vites geçişleri sertleşir ve rölanti bozulur. Ama her zaman bozuk bir parça değildir. Çoğu zaman sadece bozuk veridir. İşte bu sıfırlama hilesi devreye giriyor. İşte mekaniklerin size söylemeyeceği sır. Çoğu sorun arızalı parçalardan kaynaklanmaz. Bozuk sinyallerden kaynaklanır. Yanlış sinyal gönderen bir sensör, voltaj dalgalanmasına neden olan zayıf bir akü veya hatta arabanızın kafasının karışması. Örneğin o sert vites küçültme. Bu artık var olmayan bir sorunu düzeltmeye çalışan vites kontrol modülünüz T C M olabilir veya o tekleme. Motor kontrol üniteniz E C U, aylar öncesinden kalan güncelliğini yitirmiş yakıt ayarı verilerine hala güveniyor olabilir. Bir sıfırlama tüm bu gereksiz verileri temizler ve arabanıza normalin ne olduğunu yeniden öğrenmesi için temiz bir sayfa verir. İşe en güçlü ve klasik sıfırlamayla başlayalım. Aküyü sökmek. Birinci adım, kontağı kapatın ve anahtarı çıkarın. İkinci adım, akünün negatif kutbunu sökün. Üçüncü adım, fren pedalını otuz saniye boyunca basılı tutun. Bu sistemde kalan depolanmış gücün boşalmasına yardımcı olur. Dördüncü adım, yaklaşık on ila on beş dakika bekleyin. Beşinci adım, aküyü tekrar bağlayın. Radyo istasyonu ayarlarınızı veya saat ayarlarınızı kaybedebilirsiniz. Ama karşılığında arabanızın bilgisayarı yeniden başlar. Eski sensör verilerini siler, rölanti ayarlarını sıfırlar ve adaptif şanzıman hafızasını temizler. Yeni bir sensör taktıktan, akü değiştirdikten veya garip araç sorunları giderdikten sonra idealdir. Her şeyi silmek istemiyor musunuz?
Sıfırlama yöntemi iki. Sigortaları çıkarma. Hedefli olabilirsiniz. Sadece sigorta kutusunu kullanın. Çoğu araç E C U, P C M, T C M, B C M veya hatta multimedya ve radyo sistemleri gibi belirli modüller için etiketlenmiş sigortalara sahiptir. Sorun çıkaran sisteme bağlı sigortayı çekin. Yaklaşık on dakika bekleyin, ardından yerine takın. Örneğin bir Nissan'da şanzıman servisinden sonra T C M sigortasını çıkarmak, vites geçişlerini yeniden yumuşak hale getirebilir. Ama yöntemi üç. Pedal dansı. Sıradaki, çoğu sürücünün gözden kaçırdığı gizli bir sıfırlama. Buna pedal dansı denir. Motor kapalıyken kontağı on konumuna getirin. üç saniye bekleyin. Gaz pedalını beş saniye içinde beş kez basıp bırakın. Sonra yedi saniye bekleyin. Gaz pedalını on beş saniye boyunca basılı tutun. Motoru çalıştırın ve rölantide çalışmasını bekleyin. Bu dizi gaz kelebeğini sıfırlar, depolanan şanzıman mantığını temizler ve Nissan, Toyota, G M ve B M W araçlarında yaygın olarak etkilidir. Alet gerekmez. Sadece iyi zamanlama ve biraz sabır gerekir. yirmi dolarınız mı var? O zaman gerçek teşhis gücünüz var. Amazon'dan temel bir O B D iki tarayıcı, hata kodlarını okuyabilir ve silebilir. Sadece aracınızın O B D iki portuna takın, herhangi bir hata için tarama yapın ve onları temizleyin. Demek için canlı veri özelliğini kullanın. Böylece sıfırlamanızın gerçekten işe yaradığını doğrulayabilirsiniz. Hala inatçı sorunlar mı yaşıyorsunuz? O zaman nükleer seçenek zamanı. Tam bir akü sökme işlemi yapın. P C M ve T C M'nin sigortalarını çıkarın. Yaklaşık otuz dakika bekleyin. Sonra her şeyi tekrar bağlayın. Şimdi bir rölanti öğrenme prosedürü uygulayın. Arabayı çalıştırın ve klima kapalıyken beş dakika, ardından klima açıkken rölantide çalışmasını bekleyin. Bu tam sıfırlama kombinasyonu Hyundai, V W ve Ford gibi arabalarda lim modunu, yani toparlama modunu düzeltmekle bilinir. Şimdi temel bilgileri ele alalım. Bunları ilk denemeniz gerekenler. T P M S sıfırlama. Tüm lastikleri uygun basınca şişirin. Kontağı açın, ardından T P M S düğmesini ışık üç kez yanıp sönünceye kadar basılı tutun. Ardından kısa bir sürüş yapın. İçeri hava dolaşımı ve arka cam buğu çözme düğmelerini aynı anda on saniye basılı tutun. Direksiyon açı sensörünü sıfırlamak için direksiyonu tamamen sola, sonra tamamen sağa çevirin, ortaya getirin ve düz sürün. Şanzıman hafızasını sıfırlamak için kontağı açın, gaz pedalına on saniye boyunca tamamen sonuna kadar basın, ardından kontağı kapatın. Pedalı bırakın, iki dakika bekleyin ve ardından arabayı çalıştırın.
Multimedya sistemini sıfırlamak için ayarlara girin, sonra sisteme ve sonra da fabrika ayarlarına sıfırlayın. Bu garip Bluetooth veya navigasyon hatalarını temizler. Ve unutmayın, herhangi bir büyük sıfırlamadan sonra mutlaka bir rölanti öğrenme prosedürü uygulayın. Yapmazsanız stop etme, tereddüt veya dalgalı devir sorunları yaşayabilirsiniz. Profesyonel ipucu. Sıfırlama günlüğü tutun. Tarihi, neyi sıfırladığınızı ve semptomları yazın. Sorun sıfırlamadan sonra ortadan kaybolursa muhtemelen sadece bir arızaydı. Ama geri gelirse artık bunun gerçek ve düzeltmeye değer bir şey olduğunu biliyorsunuz. Profesyonellerin pahalı parçalara para yakmadan önce nasıl sorun çözdüğünün tam özeti. Ama bir kuruş harcamadan önce işte çoğu kişinin atladığı bir sıfırlama daha. Pencere otomatik açılma kapanma kalibrasyonu. Yolda geri çıkarsa veya tek dokunuş komutlarına yanıt vermezse bu basit sıfırlama düzeltebilir. Genellikle bir akü değişiminden sonra veya sistem pencere konumunu unuttuğunda olur. Birinci adım, kontağı açın. İkinci adım, pencereyi tamamen aşağı indirin ve tamamen açık olduğunda anahtarı beş saniye basılı tutun. Üçüncü adım, pencereyi tamamen yukarı kapatın ve tamamen kapandığında anahtarı beş saniye basılı tutun. Dördüncü adım, tek dokunuş operasyon fonksiyonunu test edin. İşte artık mekaniklerin asla öğrenmemenizi istediği sıfırlama numarasını biliyorsunuz. Artık sadece direksiyonun başında değilsiniz. Kontrol sizde. Bu video zaman veya para kazanmanıza yardımcı olduysa beğen tuşuna basın, daha fazla gereksiz laf içermeyen araba hileleri için abone olun ve daha önce sadece bir akü sökme veya bir düğmeye basmayla bir araba sorununu düzelttiyseniz yorum bırakın.